Merhaba sevgili arkadaşlar. Savunma Gelişim Platformu içerisinde yer alan oryantasyon programı kapsamında siz değerli savunma sanayi profesyonellerine seslenmekten büyük mutluluk duyuyorum. Savunma sanayinde proje yönetimi eğitimini birlikte işleyeceğiz. Ben bu derste bir giriş yapıp entegrasyon ve kapsam yönetiminden bahsedeceğim. Diğer eğitmen arkadaşlar da kalan bilgi alanlarını ele alacak. Öncelikle eğitime neden sadece proje yönetimi değil de savunma sanayinde proje yönetimi başlığını koyma gereği duyduk. Biraz ondan bahsedeyim. Zaten bu doğrultuda bir miktarda kendimi tanıtmış olacağım. Dersimizi proje yönetiminin bu alanda tanınmış en önemli uluslararası otoritesi olan PMI'ın, yani Project Management Institute, onun metodolojisi, PMI'nin metodolojisi doğrultusunda işliyor olacağız. PMI'nin PMBOK dediği Project Management Body of Knowledge referans kitapları var. Şu an 8. versiyon hazırlıkları sürüyor. Muhtemelen bu yıl tamamlanmış olur. İşte bu metodoloji PMBOK kitaplarında açıklanıyor ve best practices olarak geçiyor. Yani dünyada uygulanmış ve en iyi olduğu kanıtlanmış bir takım uygulamalar. Peki PMI bu metodolojiyi oluştururken bir sektör, uzmanlık alanı, ürün ya da hizmet bazlı mı ele alıyor sizce? Cevabımız kesinlikle hayır. PMI metodolojisi jenerik, yani geneldir. Projenin uygulandığı sektör, alan ya da ürün bağımsız olarak konu ele alınır. Projeyi yürütürken yapılması gereken faaliyetler yapılandırılmış bir yapıda sunar ve bunun ismine de süreç diyor. Biz de dersimizde bu süreçlerin üzerinden gideceğiz. Yani PMI tarafından hazırlanmış hazır bir takım reçeteler. Şu girdileri kullan, şu teknikleri uygula ve şu çıktıları elde et. Nasıl her reçete her hastalıkta ve her hastada aynı sonucu vermiyorsa bu jenerik süreçler de her projede farklılaşabiliyor. PMI tarafından sunulan bu süreç yapısı bize bir zihin kurgusu, buna bağlı bir bakış açısı sunuyor. Yabancılar buna mindset diyor. Bunun yanında PMI uyarlama, yani tailoring gerekliliğini her zaman vurguluyor. Söz konusu süreçleri mutlaka projenin kapsamına ve ortamına göre uyarlamanız gerekli uyarısını yapıyor. Dolayısıyla bu ders kapsamında sizlere PMI standart süreç yapılarından bahsederken savunma sanayi ortamı, savunma sanayinin teslimatı ve paydaş yapısına göre de bir uyarlama çerçevesi sunmaya çalışacağım. Şöyle başlayalım. 97 ODTÜ Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünden mezun oldum. İlk iş deneyimim telekom sektörüydü. Yurt içerisinde Turkcell ve Türk Telekom, yurt dışında da Ericsson danışman olarak çeşitli operatörlerde hem mühendis hem de yönetici olarak görev aldım.
15 yıllık telekom kariyerimde birçok telekom projesi tecrübem oldu ki bu projelerin hemen hemen hepsi ya mevcut altyapının genişletilmesi ya başka bir tedarikçi, İngilizcesi vendor, ekipmanıyla değiştirilmesi ya da kullanılan yazılımların ya da ekipmanların yükseltilmesiydi. Burada proje amacı belirlenmiş bir performansta rutin olarak işleyen canlı bir şebekeye ya bir baz istasyonu eklemek ya da başka bir markayla değiştirmek ya da santrallerde yükseltme yapmaktı. Dolayısıyla projenin dinamikleri ve paydaşları buna göre oluşuyordu. Daha sonra yine telekom sektörüne yönelik yazılımlar üreten bir firmaya ortak olarak katıldım. Amacımız yazılımları kullanarak belli bir optimizasyon hizmeti vermekti. Burada da tamamen farklı dinamikli olan yazılım projelerini tanıdım. Proje amacı bir ürün ortaya koymak, proje ortamı ve paydaş yapısı daha farklı, proje yönetim yaklaşımı ise çok daha dinamik. Gelelim savunma sanayi ile tanışmama. 2014 yılında TÜBİTAK Savunma ve Güvenlik Teknolojileri Araştırma Grubu, kısa adı SAVTAK olan birimde çalışmaya başladım. Küçük bir tedarik makamı gibi işlev gören bu birim özellikle kamu birimlerinin Ar-Ge temelli ihtiyaçlarını karşılamaktan sorumluydu. Burada savunma sanayinin o kendine özgü paydaş yapısı ile tanışıyorsunuz. İhtiyacı ileten bir ihtiyaç makamı, bunu projeye çeviren bir tedarik makamı ve bu projeyi bilfiil yürüten bir yürütücü kurum, kuruluş. Başka farklı olan neydi? Projelerin büyük kısmının konusu birer seri üretim adayı olan karışık ve karmaşık sistemler. Dolayısıyla sistem mühendisiyle tanışmam da yine bu projelerde oldu. Bu sıralar çıktılarını gördüğümüz İMECE gözlem uydusu, EHPOD, EDPOD, yüksek güçlü lazer gibi projeler o dönem üzerinde çalıştığımız projelerdi. 2018 yılında SSB'ye katıldım. Hava Savunma Projeleri Yürütme Kurulu'nda SİPER projemizin izleme ve takibini ilgili proje dairemiz ve diğer yürütme kurulu üyelerimizle birlikte yürüttük. Birden fazla kurumun yürütücü olarak yer aldığı zorlu bir projenin aşamalarını takip etme şansını elde ettim bu projede. Hem TÜBİTAK SAVTAK hem de SSB görevlerim esnasında savunma sanayinde proje yönetiminin sistem mühendisliğinden bağımsız olarak kesinlikle ele alınamayacağını fark ettim. Bu doğrultuda da Savunma Sanayii Akademi'de bulunduğum görev kapsamında hem proje yönetimi hem de sistem mühendisliği profesyonel eğitimlerini koordine etmeye başladım. Sistem mühendisliğinin uluslararası alanda önemli bir otoritesi olan INCOSE yani International Council on Systems Engineering isimli kuruluşun TÜZEL Türkiye birimi olan derneğin kuruluşunu gerçekleştirdim. Halen de bu dernek çatısı altında sistem mühendisliği farkındalık faaliyetlerini ekibimizle birlikte yürütmeye devam ediyoruz. Evet, hem kendimi tanıtıp hem de proje yönetiminin alana göre farklılaşan yapısını anlattıktan sonra dönelim eğitimimize.
Savunma sanayinde proje yönetimi eğitiminde PMI proje yönetim metodolojisini ve süreçlerini tanıyacağız demiştik. Bu PMP sınavına hazırlanırken işinizi kolaylaştıracaktır. Diğer taraftan söz konusu süreçlerin bizdeki savunma sanayi paydaş yapısı ve sistem mühendisliği süreçleriyle nasıl bir etkileşimde olduğuna da kısaca değiniyor olacağız. Daha kapsamlı bilgileri sistem mühendisliği eğitiminde alıyor olacaksınız. Son olarak savunma sanayimizde proje yöneticisi ve sistem mühendisi rollerinden de bahsedip eğitimimize başlayalım. Her iki rol de tecrübe gerektiren roller ama bu durum yeni mezun ya da tecrübesiz çalışanların bu alanda kendilerini yetiştirmelerine kesinlikle engel değil. Hem proje yönetimi hem de sistem mühendisliği bakış açıları ne kadar erken elde edilirse o kadar faydalı olacaktır. Savunma sanayi projelerinde sistem mühendisliği lideri projenin teknik yöneticisi olarak da adlandırılmaktadır. Ve bu kesinlikle proje yöneticisinin özellikle kapsam ve gereksinim yönetimi alanlarında en önemli destekçi rolüdür.